Arkadaşlar merhaba. Bugün size kırlent yapımını göstereceğim. Ee, bunun ebatları kırk beşe kırk beş ya da kırk kırk, elliye elli de olabilir. Benim kendi şu an e, biçmiş olduğum şey e, ölçü elliye elli. Kenarlardan birer santim dikiş olacağı için elli ikiye elli iki şeklinde keseceğim. Ben de şöyle bir parça vardı. Ben de parçaya kesmeye gerek kalmadı. Yeterli olduğu için dikiş at, atmama gerek yok buradan. İkiye katlıyorum. Bu şekilde tersinden. İkiye katladığım zaman yine aynı şekilde ölçtüğüm zaman burası elli iki gösteriyor. Burası da elli iki. İlk etapta fermuar çalışması yapacağım. Fermuar çalışması yaparken bu kısım yedi santim buraya kadar sık normal dikişle dikiyorum. yedi santimden sonra tamamen burayı yine aynı şekilde gelip yedi santimde durdurup tekrar sık dikiyorum. Bu boşluğu seyrek ayarda yapacağım. Çünkü ondan sonra fermuar dikip sökeceğim. Fermuar dikeceğim. Her iki yöne yedi santim işaret alıyorum. Burayı da aynı şekilde. İlk başlangıçta yine normal dikişimi dikiyorum sık olarak. Burayı sağlamlaştırıp geniş ayağı alıyorum adımını en sonuna. Çünkü orayı sökeceğim. Tekrar adımını küçültüyorum. Şimdi bu bölüme fermuarımızı dikeceğiz. Sonra fermuar işini, dikişini bitirdikten sonra burayı sökeceğim. Zaten işaret almıştım buraya. Yine de kaymasın diye şu şekilde işaretimi tekrar koyuyorum. Fermuar başlayacağım buradan. Şimdi bir tırnak ütüsü yapıyorum. Fermuar ayağımı değiştiriyorum.
Sık diktiğim bu kısım şurası, şurası başlangıç ve bitimi. Fermuar bir santim geriden, yüzü bu şekilde içeriye, tersi bize doğru bakacak. Tam dibinden dikiyorum fermuar. Bu şekilde tam ortası dikişin şeyin e, fermuarın ortası, bu dikiş diktiğimin ortasına denk getirerek dikişime başlıyorum. Fermuarı geri alalım. Burada en son dikiş aldığım yer burası. Bu şekilde fermuar yine orayı biraz geçecek. Burayı döndürürken birkaç defa gidip geleceğim sağlamlaştırmak için. Başları olduğu için daha sağlıklı olur. Başlangıç yerine geldim. Tekrar buradan da sağlamlaştırma yapacağım. Dikme işimiz bitti. Şimdi bu seyrek ayarda diktiğimiz yeri söküyoruz. Fermuarımız işi bitti. Şimdi tekrar tersinden yanlarını birleştirelim.
Diğer köşeyi de bu şekilde düz bir şekilde dikiyoruz. Şimdi burayı ütü izi yaptığımız yeri, şu köşeyi tam ortasında, bunun da tam ortası şu şekilde şöyle bakın ütü izi, bu dikmiş olduğumunda tam ortası top iğneyle işaret aldığımda tam denk gelecek. Biraz kaydırmam lazım. Şimdi tam denk geldi. Şimdi bu köşeyi beş santim işaretlerini alıp dikeceğim. Aynı şekilde fermuar olan kısım, mesela şu fermuarımız fazla, şurayı kessek daha iyi olur. Burayı da zaten iki tarafı dikişli olduğu için yine bunu da açıyoruz. Dikişle diğer dikiş birbirine tamamlayacak. Buradan da beş santim işaret alıp makine dikişi geçeceğiz. Köşelerini diktim. Fazlalığı kesip overlock, ben zikzak yaptım bu kısımlarına. Diğer alt köşeleri de aynı şekilde fazlalıkları kesip temizledim. Şimdi kendisini döndürdüm. Şöyle bitmiş oluyor. Elimizde bitmiş oluyor. Şöyle bitmiş oluyor.